Çankırı İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü, çiftçilerin korkulu rüyası haline gelen tarla farelerine karşı modern yöntemlerle mücadeleye başladı. Bunun için İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından zehirli yem makinesi alındı. Bu yolla tarla fareleriyle mücadele daha kolay ve hızlı bir şekilde yapılıyor. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Bitkisel Üretim ve Sağlığı Şube Müdürü Ömer Doğan, tarla fareleriyle kimyasal mücadelenin en etkili, ucuz ve uygulaması en kolay yöntemi çinko fosfür etkili maddesiyle hazırlanan zehirli buğday olduğunu söyledi. Doğan, önceki yıllarda zehirli buğday hazırlama işinin kürekle karıştırılarak işçi marifetiyle yapıldığını, şimdi ise daha modern ve el değmeden üretim yapabilen zehirli yem hazırlama makinesiyle yapıldığını bildirdi. Doğan, tarla faresiyle mücadele çalışmalarında ferdi yapılan mücadeleyi azaltıp en etkili mücadele yöntemi olan toplu mücadeleye teşvik ettiklerini söyledi.
İlimizde tarla faresi mücadelesi kapsamında e, bu yoğunluğun önüne geçebilmek için e, toplu mücadeleyi öneriyoruz. Toplu mücadelede e, özellikle her köyde e, çalışma yapıyoruz. Bu amaçla on sekiz teknik ekip kurduk ve köylerimizde şu an e, tekrar bir çalışmaya başlayacağız. Geçen yıl çalışmamız iyi netice verdi. Bu yılda ekim sezonu gelmeden önce toplu mücadele eğitimlerini veriyoruz ve mücadeleyi bu şekilde yapacağız. E, toplu mücadelenin çok büyük önemi var. Çünkü çiftçilerimiz münferit mücadelede bir kişi atıyor, onun yanındaki atmıyor, oradan oraya geçişler oluyor. E, artı daha fazla ilaç kullanımı oluyor. Düzensiz bir şey oluyor. Biz geçen yıl kendi e, teknik ekiplerimizle, teknik personelimizle e, uygulama bahçelerin, şeyler, tarlalarında çeşitli uygulamalar yaptık. E, üç yerde bizzat e, örnek uygulama yaptık. Bu uygulamalardan birinde yüzde doksan altı, birinde yüzde doksan üç ve birinde yüzde seksen altı oranda başarı sağladık.
Tarım teknikeri Ramazan Coşan, zehirli yem makinesiyle artık on işçinin bir haftada yaptığı işi iki işçinin bir günde yapabildiğini ve işçilerin sağlığının tehlikeye girmediğini ifade etti. Coşan, zehirli yem makinesinin çok kolay kullanımlı olduğunu belirterek ayrıca zehirli yemlerle yaptıkları çalışmalarda ortalama yüzde doksan beş oranında başarı sağladıklarını söyledi.
Bu makine yapılmadan önce gerek zaman gerek iş gücü bakımından çok fazla zamana ve çok fazla hizmet gücüne ihtiyacımız vardı. Ama bu makine yapılmasıyla birlikte gerek iş gücü gerekse zaman açısından, en önemlisi de işçilerimizin sağlığını, sağlığı açısından çok önemli katkılar sağlamıştır.
Bu makine günlük bizim ihtiyacımız olan en az çalışıldığı zaman sekiz saat içerisinde üç ton zehirli yemi hazırlayıp bizim hizmetimize sunmaktadır.
Zehirli yem makinesinin imalatını gerçekleştiren Ziya Makine Genel Müdürü Ziya Çetinkol, yaptıkları makinenin patentini aldıklarını ve en kısa zamanda seri üretime başlayacaklarını söyledi.
Gıda Tarım İl Müdürlüğü'nün bize müracaatı doğrultusunda bir karıştırıcı ihtiyaçları olduğunu ve bu karıştırıcının zehirli buğday olacağını ve el değmeden yapılması gerektiğini istediler. Ve bu doğrultuda biz bir proje hazırladık, kendilerine sunduk ve bu makinenin şu anda yaptık, denemesini de burada yapıyoruz. Denemesini de yaptık. Hiç el değmeden, iş gücü harcamadan günlük olarak üç ton bir zehirli buğday hazırlayabiliyor. Ve bu makinenin imalat süresi otuz iş günü en kısa sürede ve seri üretime de başlayabileceğimiz her an hazırız. Talepleri bekliyoruz.